Ay, haydi bakalım. Sen şimdi Little mı alacaksın?
Yine aynı bundan devam işte.
He, taretçi. Ben de alayım mı ya taretçiyi?
Al. İki tane koyarım.
He, direkt üzerine çift tıkladığımızda da geliyormuş orada da. Kar daha iyi değil mi ya? Ben yanlışlıkla iki tane dürbün almıştım bunu. Neyse tamam, iki taretçi oynayalım bir de bakalım. Salak salak mapler gelmiş. Bizim seninle o taret oynadığımız map de güzel de olmuş abi ya.
İşte bazen güzel oluyor da. Ha, ha,
Ne diyorum? Dürbünü var mı bunun ama?
var.
Aslında ben gaz mayını yerine ya da patlayıcı mayın yerine şok cihazı alıyorum ki seni kaldırabileyim.
All right, the Kingfish, the Live Wire, and finally, the Shock and Awe.
Ben gaz alıyorum ki son dakikada çok büyük işlev yapıyor.
The pressure is on. Time to bring their best.
Tamam ben şok cihazı aldım, ben seni kaldıracağım.
Bu nereye gider?
Giderden önce biz alalım.
Al B'ye gel. B'ye gider yüksek ihtimal zaten genelde. Ben B'ye kuruluyorum.
Geldiler arkamda.
Vault 1 is being unsealed by the Kingfish.
Ya hay sıçayım, benim niye takım arkadaşlarım yanımda değil ya?
Now the mind game
Tek başıma kapışıyorum, yeter artık be.
Gotta reload.
The battle lines are drawn.
And may the best team to victory.
Bak bak Mami abiye bak. Biz orada dünya savaşı veriyoruz, adam orada.
Bütün dostlarına denk diyor.
Helal lan, bizim adam var ya, takımı neredeyse tek başına alt etti. Aa, biz öldük bu arada.
The Live Wire scooped up a cash box.
Adamlar A'ya giderlerse görürüm ben seni. Ve A'ya geliyorlar.
Siz de A'ya gidin o zaman.
Gidiyor. <laughs> Ben merdivenle öleceğim, siz asansörle.
Placing a
First cash out.
throwing some poison.
Ananın. Iy, ıy, nasıl oynadım? <clears throat> Yanlışlıkla en aşağıya düştüm ya.
Going for the revive. Wakey, wakey.
Helalsin be. Bizim adamda da varmış şok cihazı.
Gas grenade out.
A contestant is really cutting through the competition.
Teammates back. I'm back.
Ananın. Lan.
Sizin gireceğiniz yere
<laughs> Ben niye bunu kuramıyorum? Ha, önce bir almış olmam gerekiyormuş. Koru beni. Ay anasını ya.
Protect your earnings, folks.
Yukarıda sniper'lı varmış. Adam ne yere pusmuşlar la öyle.
What a way to open the match. The live wires
Yukarıda sniper tam böyle tepeden kezliyor.
Really showcasing their capacity.
Sen ne yapıyorsun?
A devastating first team wipe just occurred.
Ya şey metası gitti mi ya? Önceden çok güzel oynanıyordu. Görünmez olup bıçaklı. Bence onu mu denesem? Ne yapsam? Little'da çok ağır kalıyorum çünkü ya. Düşük yer çekimi.
The Kingfish are trying to rule the waters, unlocking Vault 2.
Aa, buradan gidiş yok.
Isaac Newton would not be happy with this.
Oho, ne güzel uçuyoruz.
Everything from contestants to grenades are going to move differently.
Ama biraz fazla abarttım sanırım. <laughs>
Enemy got me. Reloading.
The Kingfish swooped up a cash box.
I'm back.
B'ye gidiyorlar.
Tek başına şu an.
Turret plate. Toxic gas out. Toxic trap set. Arming a mine.
Kingfish swims straight to the
Tamam bıraktı ama ben hemen alıyorum şimdi. La yardıma gelsenize. Alıyordum ya. Çok az kalmıştı.
Dropped a mine. Planting a mine. Gas mine set. I've got the poison. Enemy got me.
Alamadı ya. Bizim adam da alamadı.
Bok gibi silah yemin ederim ya.
team wipe calamity for the Shock and Awe.
Ya şu morlular var ya. Full turunculara çalışıyor. He.
The Shock and Awe are back.
Gotta reload.
This
Hadi be. Lan bir canı var adamın.
Awesome steal by none other than the Shock and Awe.
Toxic gas set.
Şuna bakın ya. Ben atamıyorum bunda.
Abi hay sıçacağım ha.
Flashy, flashy.
Orada alev bombası varken bunlar nasıl alabiliyorlar? Ben anlamadım.
Şuna bak.
Impressive steal.
Aa! Bak bak bak, turuncuların geliş zamanına bak. <laughs> Neyse turuncular alsın bari de. Yani yapacak bir şey yok, en azından oyun uzayacak.
Yok ya. Bir boka yaramadı.
The Shock and Awe have taken up arms and are charging back into the arena.
Bir boka yaramadı.
Team respawn. A royal feast of rewards for the Kingfish. Cash out complete.
Anca C'ye geliyorsunuz valla.
Very impressive. They turned a steal into
Havada öldüm anasını satayım.
Using a flashbang. Great cloud.
The Shock and Awe stun the crowd, opening Vault 3.
Ah no, got EMP. Hold on to your respawn credits.
Oğlum beni diriltmeye eyvallah sağ olasın da.
The Live Wires swooped up a cat.
Ananı ananı ananı.
Got hit by another wave.
Sana geliyor.
Misfortune loves a target.
Gelsin bakalım ne sürprizle karşılaşacak.
Aldım geliyorum. Nasıl çıkacağım oraya?
Merdivende şeyden ortada yuvarlak bir şey var. Zıpla atla gel. Benden önce geldiler anasını satayım.
Görünmez olunca elinden bırakıyormuş. Ananı. Hemen arkamda, hemen arkamda. Hadi artık ya. Bu ne? Kaç kat çıkacağım?
Bir üst ben kapıdan gir.
The first half set the stage. Now let's see the second unfold.
Oha, nereden geldi lan öyle o?
The Shock and Awe are making waves as they gain ground. The Kingfish have returned to the arena.
Fully charged, I see. Could be bad news for the live wires.
Ananın çok aşağı düştüm. Mami abi kaybetme Mami abi.
Lightning fast, the Live Wires stole a cash out.
Ulan sağ köşedeymiş ya.
Gotta reload. Deploying a surprise.
E Mami abi? <laughs> Bizi mi bekliyor?
Bekle, bekle.
Toxic trap.
Geri zekalı.
Bak ya gene arkamızdan birileri sıkıyor. Geldim. Ama buralar yanıyor.
Al onu. Arkanda.
Koru beni.
Neyi koruyor? Arkanda diyorum.
Sen öldün mü? Arkanda ne bileyim arkanda.
Çok çabuk ölüyorum. Bir bok anlamıyorum bu işten ben ya.
<laughs>
The Live Wires really breezed through this match.
Hepten düştük. Neyse sağlık olsun.
They lit up the game with their energy.
Yapacak bir şey yok artık. Denedik.
Congratulations to our rising.